Menekşe.
İnanmıyorum sana baba. İnanmıyorum. Beni bir kere daha sattığın doğruymuş demek.
Menekşe. Menekşe dur.
Ne oldu acaba? Anlamadım ki.
Menekşe.
İyi günler. İyi günler.
Menekşe. Menekşe dur. Menekşe. Menekşe.
Asıl bana şimdi ihanet ettin Halil.
Hayır. Hayır.
Menekşe'nin bedeli yok diyordun. Onun için para verirsem o adamdan, Mustafa'dan ne farkım kalır diyordun.
Menekşe. Me Bak, bak.
Bırak beni.
Ben senin için para vermedim. Dinlemiyorsun ki beni.
Zeynep'in söyledikleri doğruymuş. İkinci kere satıldın dedi bana. Doğruymuş.
Doğru değil. Ya lütfen o kadının lafıyla konuşma bana. Baban dükkan için sıkışmış, para istedi. Ben de verdim. Ne var ki bunda?
Çok şey var Halil. Çok şey.
Lütfen. Gel. Tamam. Tamam Menekşe.
Menekşe! Halil!
Menekşe lütfen.
Bırak beni, bırak.
Menekşe dur. Me Menekşe.
Niye gelmiş bu? Ne diyor?
Yanlış anladı. O adam gibi başlık verdim zannetti. Onun için size para verdim zannetti.
O işin versen ne olur?
O adamdan farkım kalmaz.
Tamam tamam. Ben konuşurum. Hallederim Menekşe'yle.
Bakın lütfen anlatın durumu. Çok üzüldü şimdi o.
Merak etme, üzme kendini. Ben hallederim dedim. Evde konuşurum onunla. Hadi eyvallah. Tekrar teşekkür ederim.
Tamam, görüşürüz.
Lütfen yalnız kalmak istiyorum.
Ne yaptığını farkındasın değil mi?
Çıkar mısın?
Halil artık seni hiç affetmez. Yalnız kalacaksın sen. Bana ihtiyacın var.
Benim hiç kimseye ihtiyacım yok.
Halil sakin ol. Sakin ol.
Eğer erkek olsaydın ağzını burnunu dağıtırdım Zeynep. Şimdi defol buradan. Defol!
Sakin ol, sakin ol Halil.
Karışmasın! Bir daha yüzünü bile görmek istemiyorum senin. Çabuk toparlan git, gözüm görmesin seni.
Halil beni kovamazsın.
Öyle mi? Bak nasıl kovuyorum seni. Şimdi hadi çık dışarı.
Zeynep hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum. Halil haksızlık ediyorsun bana.
Sana mı haksızlık ediyorum? Sana mı haksızlık ediyorum he? Yaptıklarından sonra seni tekme tokat kovmadığıma şükret.
Ben hiçbir şey yapmadım. Doğruları söyledim. Babasının senden para aldığı yalan mı? Bu kaçıncı oldu Halil? Bu adam kızını kullanarak seni kazıklıyor.
Ya.
Böyle adi, böyle aşağılık bir adam işte bu.
Zeynep bir kelime daha etme. Çık dışarı. Çık! Çık!
Hadi kızım hadi. Hadi kızım.
Aşkından gözün kör olmuş senin. Gerçekleri göremiyorsun.
Zeynep defol!
Menekşe de böyle bir babanın kızı işte. Böyle bir adamın kızı Menekşe.
Tamam tamam.
Bak!
Tamam tamam tamam. Ben hallederim.
Şimdi biz düşündük, taşındık, bir karar verdik. Mustafa oğlum, artık sana oğlum diyorum.
Sağ olun.
Mustafa oğlum, Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni bizden istedi. Biz de dedim ya, düşündük, taşındık, ölçtük, biçtik. Temiz çocuk. Kimi kimin sesi yok.
Artık anam babam siz olacaksınız.
Seni Mustafa'ya vermeye karar verdik. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Öpeyim.
Efendim İsmet abi.
Neredesin oğlum? Sevgilinin koyunu sıcak geldi galiba. Kalkamadım bir türlü.
Ya yok abi ya, benim bir işim vardı da. Geliyorum şimdi.
Gel hadi, bekliyoruz. Semih abinle bir şey konuşacağız seninle.
Tamam abi, hemen geliyorum.
Şşt, biri geldi. Biri geldi.
Neredesiniz ya? Bir saattir kapı çalıyor.
Makine açıktı, duymadık. Hoş geldin.
Nerede o?
Kim?
Menekşe.
Bir yere yolladım.
Geldi de mi çıktı?
Nerede?
Bana bak. Bana yalan söyleme. Kızın Halil'in şirketindeydi.
Aa!
Hiç haberimiz yok.
Ben de inandım.
E senin ne işin vardı orada?
Halil'le bir işimiz vardı şirkette.
Nerede bu kız?
Bir yokla ağzın ne olmuş?
Hız! Çık dışarı!
Ay pardon.
Bir kapı vurma adeti yok bu evde.
Ne oldu?
Menekşe gelince beni görsün. Ben dükkana gidiyorum.
Tamam.
Hayırlı işler.
Sağ ol ana.
Menekşe'yi görmüş şirkette bak. Habersiz gitti diye olay çıkaracak besbelli.
Bir arasak? Aman aman şu telefonda bağlanamadı hala.
Allah'ım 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 gelsin bir an önce. Öf öf dert ettiler beni. Bıktım vallahi bıktım.